Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda yine birinci sınıf öğrencilerimizden Nilüfer var. Hoş geldin Nilüfer.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapacağız? Sen söyle bakalım.
Hızlı okuma çalışmaları.
Hızlı okuma çalışmaları. Evet, daha önceden harfleri gördük seninle, değil mi?
Hı hı.
A, E, I, I bunları gördük.
Hatta şey de görmüştük.
Neyi görmüştük?
Ee, saatler çalış.
Onlar evet doğru, matematik konusunda saatler, sayılar, toplama, çıkarma gibi onlar matematik derslerimizde gördük. Şimdi e, harften heceye, heceden kelimeye, kelimeden cümleye ve şimdi de artık metinlerimize geçtik. Bakalım hangi metinler çıkacak karşımıza? Nilüfer nasıl okuyacak merak ediyorum.
Ben çok merak ettim acaba.
Hazır mısın Nilüfer?
Çok merak ettim ve hazırım.
Hadi o zaman geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Birinci metnimiz çok güzel bir resim var, bir ağaç resmi. Ee, gül mü çiçek açmış bir ağacımız var.
Bunlar gül acaba? Evet, çiçek.
İşte ben okuyorum ilk önce. Daha sonradan da sana okutacağım. İyi dinliyoruz. Küçük fidan. Başlığımız küçük fidan. Top oynarken dikkat et. Kırma dalımı. Koparma hiç yaprağımı. Yakma canımı.
Canımı
Sana kalem olurum. Defter olurum. Hadi bakalım Nilüfer, başlıktan başlıyoruz.
küçük fa fidan.
Güzel.
<clears throat> Top oynarken dikkat et. Et.
Evet, doğru.
Dikkat et. Kır, kırma dalımı, koparma hiç yaprağımı,
Hı hı. Hı. Evet, doğru.
yak, yakma canımı, sana kalem olurum, olurum.
Hı hı. Evet.
Defter olurum.
Evet, bak küçük fidan ne demiş Nilüfer? Sakın demiş kırma dalımı, yaprağımı koparma, canımı yakma. O aksi takdirde demiş sana kalem olurum, sana defter olurum demiş, değil mi?
Hı hı. Çok gıcık olmuş.
Devam ediyoruz. Devam ediyor metnimiz.
Çok mu gıcık olmuş?
Büyütürsen çiçek açar, meyve olurum, sana konut olurum, çalgı olurum, gemi, okul, odun, kitap, her şey olurum. Hadi bakalım Nilüfer.
Büyü, ay,
Evet,
büyütürsen, büyütürsen çiçek, çiçek açar, <clears throat>
büyütürsen, evet, açar, güzel.
Meyve olurum.
Hı hı.
Sana konur konut olurum. Çal, çalgı çalgı mı?
Hı hı.
Çalgı olurum.
Hı hı.
Ge, gemi okuru okulum okul odun kitap her şey olurum.
Okul. Evet. Evet bak. Eğer diyor beni büyütürsen çiçek açarım, meyve olurum, konut olurum. Konut ne demek acaba biliyor musun Nilüfer?
Hayır, bilmiyorum.
Konut. Konut ev demek. Ev tahtadan böyle evler yapılıyor. Konut olurum, çalgı olurum. Çalgı ne olabilir?
Ne?
Gitar, keman, onlar da yine bu ahşaptan, tahta, evet ağaçtan yapılıyor.
Çalgı.
Gemi, okul, odun, kitap, her şey olurum. Ama lütfen bana iyi bak diyor bu küçük fidanımız.
Çok tatlı.
Geçtik. Karga ile tilkiye geldik. Bakalım bunlar ne diyorlar? Karga, karga ile tilkinin acaba şarkısı mı bu? Bakalım.
Bakalım.
Dinle bakalım. Bir gün bir hırsız karga ha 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 bir parça peynir çalmış ha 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 konmuş bir dalda kalmış ha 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 etrafı seyre dalmış ha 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 ha. Evet Nilüfer, sen de böyle okuyabilecek misin? Bir başlığı oku bakalım, görelim.
Okuyacağım. Acaba okuyabilirim.
Hadi bir başlığımızı bir okuyalım.
Karga ile tilki.
Karga ile tilki. Evet hadi bakalım Nilüfer nasıl okuyacak?
Karga ile tilki. Bir gün bir hırsız karga ha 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 ha
Gün bir hırsız karga ha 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 ha. Evet. Bir
bir parça peynir çalmış ha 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 ha
parmış. Güzel. Konmuş dal da dalda da kalmış.
konmuş bir bir dala bir bir dalda kalmış ha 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 etrafı seyre seyre dalmış ha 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 ha.
Ha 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 ha. F sey seyre dalmış. Ha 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 ha. Çok güzel. Devam ediyor şarkımız. Oradan geçen bir tilki ha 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 ha. Şen sesinle öt demiş ha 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 ha. Aptal karga gak demiş ha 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 ha. Peyniri tilki yemiş ha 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 ha. Hadi bakalım Nilüfer.
Oradan geçen geçen bir tilki Ha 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 ha.
Sen bir tilki Evet. Evet.
Şen şen sesin öt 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 demiş.
Sesinle öt demiş.
Ha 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 ha.
Evet.
Aptal karga gak demiş.
Demiş.
Ha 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 ha. Peynir til peyniri tilki yemiş.
Peyniri.
Ha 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 ha.
Tamam oldu. Bunu da geçtik. Geldik ayı metnine. Biz ayı, bu ayı ile bu kızı tanıyor muyuz acaba?
Evet.
Kim bunlar?
Koca ve Maşa.
Evet, Koca Ayı ve Maşa çizgi filmini izliyor musun Nilüfer?
Çok seviyorum.
Hmm, çok seviyorsun ha. Tamam.
Siz de izliyor musunuz?
Eminim ki izliyordur arkadaşların. Tamam, okuyorum şimdi. Ayı. Dağda, ormanda gezer. Armudu, balı sezer. Et bulur, ot bulur. Yutar hapır hupur. Bizim tonton ayıcık yemez abur cubur. Hadi bakalım. Sen okuyorsun.
Ayı.
Hı hı.
<clears throat> Ayı. Dada, ayı dada, dağda, ormanda gezer, arm, ar, u, u armudu, balı, sezer,
Hı. Dağda. Evet. Hı hı. Zer.
et bulur, ot bulur, ot bulur,
Et bulur. Bulur. Hı hı.
yutar, he, he, hapır hupur, bizim tonton ayıcık, abur cubur ay yemez, abur cubur.
Hapır hupur. Evet. Bizim tonton ayıcık. Evet. Ha, yemez bur cubur. Evet, abur cubur yemiyormuş. Bak biz de abur cubur yemeyeceğiz değil mi?
Ama günde bir tane yiyebiliriz.
Çok canımız istediğinde bazen yiyebiliriz. Evet, yeni metnimiz ayva. Sarı sarı sarkar, düşerim diye korkar. Ne bakla ne baklava, ayvadır canım ayva. Hopla haydi hopla, daldan ayva topla.
Siz ayvayı seviyor musunuz?
Hadi bak.
Ben çok seviyorum.
Hmm, sen de her şeyi seviyorsun Nilüfer.
Ne yapayım?
Evet, her yiyecekten yeterince yemeliyiz.
Hı hı.
Okuyalım bakalım.
En, en çok da sağlıklı şeyler.
Hı. Evet.
Meyve, sebze.
Onları yemeliyiz.
Hı hı.
Tamam, hadi bakalım. Ayva.
Ayva, sarı, sarı, sarkar,
Sarkar. Güzel.
Düşerim, düşerim diye korkar ne bakla ne baklava ne baklava
Evet. Evet. Ne bakla, ne baklava. Evet.
ne baklava ne baklava ayvadır ayvadır canım ayva hopla hay ay bir dakika haydi ha, haydi hopla daldım daldan ayva topla.
Aferin Nilüfer'e. Metinlerimizi çok güzel okudun. Tebrik ediyorum. Ve bir dersimizin daha sonuna geldik. Bizleri takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.